Kaldık, kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Çok üşüdüm. Hava çok soğuk. Lütfen like atın. Kendimize battaniye alalım.
Hmm. Her like bize bir battaniye parası.
Abi. <laughs>
<laughs> O zaman iki like atsalar yetiyor mu?
Hayır.
Hayır.
iki liraya ne alacağız?
<laughs>
Allah Allah, beni mi satın alacaksın iki liraya?
Yok be. iki liraya iki liraya senden kaç tane alırım biliyor musun?
Yok be, yok be.
iki yüz tane alırım.
O zaman git al.
Çünkü sen bir kuruşluksun.
iki liraya bir dakika. Ee, matematiksel.
<laughs> Matematiksel hesaplarıma göre iki lira çarpı iki eşittir.
Ne diyorsun lan? Cafer Kel Cafer.
<laughs>
Bu Kel Cafer arkadaşlar. Benim adım da Memati. Arkadaşlar Instagram hesabımı yazacağım ve numaramı atacağım. Lütfen kaydedin. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben onun evine hiç bakmıyorum.
Acaba nerede? Aa! Nerede acaba ya?
Ben buradayım. Bakma lan. Görüyor musun? Ne yapıyorum lan?
Hiçbir şey ya. Bir şey yapmıyorum. <laughs>
Ya!
Özür dilerim abi. <laughs> Arkadaşlar burada çok güzel bir yapı var. Oha Ezel gel burayı çekmen lazım. Antik yapı bulduk.
Neredesin oğlum?
<laughs>
Ya bir git ya.
Ben yapmadım. <laughs> Ezel'in evi hiç güzel oluyor. Ay. Güzel oluyor. Bana lütfen bir tane dediğim gibi Allah rızası için. <laughs> İngilizce hocası diyecektim. Türkçe hocası.
Abi bana
Oho ben Türkçe öğrenmemişim, İngilizce hocası diyorum.
Abi bana var. Onu yapsana.
Abi beni para ver.
Ay.
Bana para ver. Bana para. Bana like at.
Ben senden like istiyorum.
Ezel intro yaptın mı? Bunun başına intro koyacaksın mı peki?
Koyamayacağım.
Niye?
Çünkü intro benim telefonumda ve akıllı ben. Telefonumu yanıma almamışım.
<gasps> Esera. Evet, kurbanımız hayırlı olsun.
İyi ki diğer introyu silmedim.
Arkadaşlar çok eğlenceli videolar çek gelecek.
Ne eğlenceli.
Videomda dediğim gibi Ali Baba oynuyoruz.
Ali Baba ne?
Her gün Ali Babacılık oynuyoruz.
Peki abi. Abi.
Abi. Up bana para ver. Up.
Sana abi diyebilir miyim amca?
Tamam. Tamam amca, sana bundan sonra abi diyeceğim. Tamam mı amca? Tamam.
Tamam.
Tamam amca. Görüşürüz.
Arkadaşlar şey bunu bunu bilmezseniz bu bir şey.
Abi kılıklı amca ne yapıyorsun?
Bizim ailenin arasında bir e, ne? Bir şey.
Sana ne?
Anladın işte.
Bana ne? <laughs>
İzleyene ne?
Kes.
Ne keseyim?
Sana ne? Ne? <laughs> Kes bana ne?
Benim evim bitti mi? Evet.
Benim evim bitti mi? Ee. İçini de düzenle.
İçim tövbe estağfurullah.
Ya da içini düzenleme.
Düzenlersem şimdiye bak bitmez ha. Bana kaşınma.
İçini düzenlemeyelim. Surprise olsun.
Surprise mi olsun?
Onu bir başka bir videoda.
Surprise.
Gidene kadar buradayım oğlum.
<laughs> Sabaha kadar buradayız bugün.
<laughs> Gidene kadar. Gidene kadar buradayım zaten.
Arkadaşlar biz Acun Ilıcalı'yı tanımıyoruz.
Tamam abicim.
Neden neden ben böyle bir şey dedim?
Arkadaşlar. Abi,
Abi birden aklıma geldi. Acun Ilıcalı herhalde beni andı. <laughs> Keşke.
arkadaşlar. Abimi hastaneye götürmek için. Sus!
Şiddet diyorum, şiddet hayır.
Arkadaşlar. Abimin
Maldan şiddet hayır hem de.
Arkadaşlar abim kafayı yedi. Beynini kemirdi. Onu hastaneye götürmemi istiyorsanız lütfen bir like atın. Her like bir hastane var.
<laughs>
<laughs>
Her like bir T L olduğu için T L başlayacağım. Herkese. Her like atanlara bir T L başlayacağım. O zaman neden like istiyorsun?
Bir tane öğretmen çocuğuna so- öğrencisine soruyor.
Çocuğuna sor.
<laughs> Sen diyor büyüyünce ne olacaksın diyor.
Beynin
O da diyor ben <laughs>
ben ben Enes hocam büyüyünce ap.
öğretmen de diyor ki o kim oğlum diyor. O da
Sen tanımazsın. Karşında Enes Batur.
dıdırıdım.
Dünyanın en güzel elimi yatıyorum. Ay yat.
Neyini yatıyor?
Evet arkadaşlar lütfen bana Türkçe hocası çağırın dediğim gibi tekrar üçüncü kez.
Adres nokta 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 nokta.
Onu söylerim ben sonra. <laughs> Lan senin yüzünden beş saatte buldum, camı kırdım.
Ma.
Tekrar buldum.
Neyse demiyorum.
<laughs> beş saat geçti arkadaşlar. Evet. Selam herkes. Ben Barış.
Bu video iki part olarak yayınlanacak.
<gasps> Lan Ezel.
Ne?
Yanlışlıkla marka şey yaptım, reklam yaptım.
Ne markası reklamı yaptın ki ne?
Marka değil de reklam yaptım.
Ne reklamı?
Selam herkes, ben Vales dedim.
De.
Vales abi.
Abi beni duyuyorsan
<laughs> Like at.
<laughs> yorum ya. Like at. Abone ol kanala. Ne olur.
Ne olur? Ne olur abone ol yoksa kendimi keserim. <laughs>
Enes Batur gelmezse bu videoyu kendimi öldürüyorum.
Yanına kadar Enes Batur'u geçemezsek eğer kendimi kesiyorum.
Kanalı kapatıyorum.
Arkadaşlar biz küfür etmiyoruz. Tamam, tamam mı lan? Lütfen. Aa çok ayıp. Komut bloğuyla keşke yapaydım hemen. <laughs>
Komut bloğu kullanmayı bilmiyorum ben.
Ben biliyorum Allah. Ay.
Çalıştırmayı bilmiyorum. Bir sürü komut biliyorum da.
Ben de biliyorum lan.
Çalıştırmayı da mı biliyorum? Yazık bana. Oyunun noob'u muyum? Prosu muyum belli değil.
Kafam. Kafam nasıl biliyor musun? Senin beynin gibi.
Benim beynim gibi mi?
Yani boş.
Anlamadım. <laughs> Boş mu?
Senin beynin de boş ya.
Benim boş değil. Boş işlerle uğraştığım için boş.
Seni
Arkadaşlar lütfen like atmayın.
seni yılın
Kanalizasyon borusuna gönderirim özeli. <laughs>
<laughs> seni yılın boş işler müdürünü ilan ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi projeksiyonumuz çok güzel. Sabah oldu. <laughs> Oh my god, sabah oldu. Aa.
Aa, o nasıl oldu sabah? Lan bakma, evden bir şey çalıyorsun. Yine ne bloğu koydun?
Ne blok hocam?
Köy değilim ben, biliyorsun değil mi? Ay hiç görmedim. Aa, aa. Lan. Geçtim.
Kim? E ben. Eğer öyle bir şey yaparsan e ben laciverte boyarım.
Benim evim senin de.
Lan koyun girdi içine.
<laughs>
<laughs> Hem de siyah koyun. <laughs>
Benim evim senin de eben oluyor ama.
O zaman <laughs> laciverte boyayalım hadi ya birlikte. Tövbe tövbe. Ne istiyorsun mal?
Hiçbir şey.
Ladine bu. Lan ladine, lavine, lav lav lad değil o.
<laughs> Lavine. Lanetli Lavine.
Biliyor musun? Lanetli lavineyi.
<laughs>
Ben evimi bitirdim kanka. O, ah.
Ho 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 ho.
Koho.
Ho ho. Shift'e basma gitsin. Niye kapıyorsun oğlum ışığı? Aç ışığı.
Ne bileyim abi.
Ya şunu sabah yap, video iğrenç.
Tamam o zaman bekle. Ee. Öğlen yapmayayım, gündüz yapayım. Ah gündüz oldu. Anam.
Aferin.
Evet arkadaşlar, beş yüz T L'lik kumandam. Aman kumandam diyorum, kulaklığım gitti. Lanet olsun. <laughs>
Hayır olamaz.
Olmuşsun. Lan. Hey dostum dur.
Bu ne?
Lütfen dur dostum.
Yine nereyi harap ediyorsun acaba?
Bir yeri harap etmiyorum. Sana bakıyordu inek. Onu kestim.
İnek bana mı bakıyor?
Hayır, inek sana bakmıyordu. Koyun bakıyordu, pardon. <laughs> Geçme. Geber o zaman. Pat.
Video uzun. Oha lan.
Kaç dakika oldu?
yirmi dakika oldu olacak. Tabii ben bu videoyu iki şekilde yayınlayacağım.
Allah.
Bence yeter bu kadar. Yarın iki part olarak yayınlayayım, değil mi?
Evet.
Aynen hadi. Evet. İyi günler.
Evet. Videoyu kapatma vakti. Neredesin oğlum? Aman.
Neredesin oğlum?
Evin çatısına gel.
Evin çatısı nerede?
Aa, oyundan çıktın. Oyun attı.
Ah bey.
Arkadaşlar evet. Kanallarımıza abone olmayı, izlediğiniz, izlediğiniz videolarımıza like atmayı, yorumlarda yorumlarda nasıl hissettiğinizi, videomuzun nasıl olduğunu yazmayı, bir de, bir de eğer video attığımızda
Unutun. <laughs> Bir de evimizi beğendiyseniz evimizi beğenin.
ya eğer video <laughs> eğer video attığımızda haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterli.
Evim numaramızı vereceğiz.
Görüşmek üzere.